Bakın sevgili dostlar, böyle iri şekilde hepsini doğradım. Şeylerimizin, lahanalarımızın. Şimdi üzerine biraz da tuz atacağım. Bu biraz sönene kadar bekleyeceğiz ve ondan sonra da iyice bir yıkayacağım. Şimdi şöyle tuzluyorum bolca. Biraz yumuşasın ki şeye girdiğinde az yer kaplasın. Nasıl olsa şeyde de girecek. Heh, şimdi bu tamam. Ellerinizle bile parça.
Ne yapıyorsun anne?
Şimdi lahanalarımızı güzelce bir yıkayacağız. Bak soldu. Şimdi bakın güzelce domateslerimizi, keleklerimizi de yıkıyoruz.
Göster kele.
Şimdi sıra geldi domateslerimizi doğramaya. Ha, böyle doğrayacağım. Yeşil domateslerimizi bu şekilde doğrayacağım.
Kelekleri.
Kelekleri dörde böleceğim.
Ay bir tane ver de yiyeyim kız. Konya kolu da yemeğe alıştım.
Aha. Alayım. Sevgili dostlar, yıkadığımız havuçlarımızı şöyle doğruyoruz. Karışık güzel bir turşu yapacağız Allah izin verirse.
Kışlık turşu.
Evet. Şimdi de keleklerimizi de doğruyorum. Keleklerimizi sadece dörde doğrayanmaz.
Acı biber elledin.
Eyvallah. Zehir zehir. Aa, bizim kelekler şey çıktı. Çekirdekli çıktı. Niye Kavuna yaklaşmışlar.
Kavun olmuşlar.
Kavun olmuşlar değil, kavuna yaklaşmışlar.
Yavaş doğrasan da.
Kızım dörde bölüyorum kız.
Kelek, kavunun küçüğüne kelek diyoruz. Biz şu an kavunun en küçük halini turşuya kullanıyoruz.
Bu da cornichon salatalığımızdan kalmış.
Kalmış bir tane. Hadi bakalım. Kolay gelsin bize.
Dibine şöyle sarımsak ve nohut atıyorum. Bolcana. Sonra yine evet.
Dibinde daha önce attığı için size az gösterdi.
Şimdi dibine şöyle güzelce bakın. Bu yapraklardan şöyle bakın bu şekilde koydum. Gayet güzel oldu. Hem besleyecek hem de gerçekten çok güzel tat veriyor. Şimdi de ne yapıyoruz? Lahanalarımızı dolduruyoruz.
Aralarına unutma gene sarımsak atmayı ha.
Sarımsaklarını atacağım tabii ki de. Bolca atacağım hem. Şöyle bakın, sarımsaklarını atacağız. Sarımsak olmazsa turşumuz olmaz. Turşuyu besleyen nedir?
Bir de biz
Sarımsaktır.
sarımsak yeme yarışına giriyoruz turşuda.
Evet. Çok seviyorlar çocuklar turşuda salata, sarımsağı. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle güzelce mümkün olduğu kadar düzgün bir şekilde bir domates, bir acur dizmeye çalışıyorum.
Kelek.
Kelek, pardon. İşte
Annem böyle görselliğe çok önem verdiği için her şeyi süsleyerek yapıyor.
inşallah yapacağım bakalım.
Bütün bir kış boyunca hem suyunu içeceğiz
Evet, suyu da çok önemli.
hem de tanesini yiyeceğiz.
Onun için ben diyorum ki her şeyin doğalını koyalım sevgili dostlar. Ama ki benim malzemem bunu doldurmayacak. Ben size söyleyeyim.
Doldurur doldurur. Bu kaç kiloluk bir bidon?
10 kilo, 20 kiloluk bu.
Heh, 20 kiloluk.
Evet, bu 20 kiloluk bir bidon. Ben bununla zeytinyağı almıştım sevgili dostlar.
20 kilo zeytinyağı aldık.
Evet.
Şimdi doldurma işlemimiz bitince biz size dönüş yapacağız.
Evet. Sevgili dostlar, bir sıra bunu koyacağım Allah izin verirse.
Dolma turşumuz arttı.
Evet, dolma turşunun artanını buna koyacağım. Hem acısı çıkacak hem tadı çıkacak ve harika bir turşu olacak.
Ayrı bir kapta yapmak istemedik. Hepsini bir olsun karışık turşu diye
Evet.
süsledik.
Ne geldi anne şeye, sokağa?
Ne bileyim ne geldiğini.
Bağırıyor hoparlörle.
Ben anlamıyorum ki ne dediğini. Şu biberlerden ver bakayım. Sinir oldum ha.
Rengarenk. Pırıl pırıl. Bir turşu. Karışık turşunun hakkını veren turşu.
Evet.
Lahanalı, kocaman.
Evet. Şimdi üstünü doldurmaya devam.
Malzeme yetmez diyordunuz Leyla Hanımcığım.
Yetti yetti.
Allah işte böyle her şeyi düzene koyar.
İnşallah Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin. Anne bu... Oh mis gibi düzdün kız. İyi ki varsın anne. Sen olmasan biz var ya hiç oluruz ha, çöp oluruz.
Niye çöp oluyormuşsun? Allah Allah.
Sen varsın da biz varız.
Bize benim anam kaldı mı? Ha gitti. Anam da gitti, babam da gitti.
Ben senin kadar becerikli değilim ya, o yüzden.
Kimsem kalmadı.
İyi ki siz büyükler varsınız başımızda. Allah'ım korusun sizleri. Herkesin annesi babası başında olsun.
Amin.
Çok zor.
İnşallah.
Vallahi ben çok rezil olurdum bu üşengeçliğimle.
Bakın çok güzel oldu. Şimdi biraz daha şey koyalım.
Sosa da ayır sarımsak abi. Vallahi bir daha ayıklamam. Gece yarılarından sabahlara kadar şey ayıkladım. Sarımsak ayıkladım oturduğumda.
Böylece bitti.
Şükür şimdi tuzuna muzuna geldik değil mi anne?
Evet.
Hadi bakalım.
Sevgili dostlar bakın 20 kiloya bir yemek kaşığı limon tuzu koydum. Böyle 5-6 tane defne yaprağı koydum. İnşallah aralarına da gidecek bu tadı. Şöyle. Bakın. 1 2 yemek kaşığı şeker koydum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaşık da tuz koydum. Hadi bu da benden olsun. Şimdi sirkemizi ölçerek koyacağız.
Sen koy. Ben kaç bardak koyduğunu sonra söylersin. Oldu mu anne?
Tamam.
Çok uzun sürmesin videon.
Tamam.
4. Çekiyorum artık.
5 bardak ama bu buna az gelir Dilek.
Tamam.
Sen git bu sırayla şöyle azıcık daha al da gel. Dur Mila, şimdi çekim yapıyoruz.
Mine yan komşumuz.
Şimdi 6 bardak sirke koydum. Şimdi üzerine de su koyacağım Allah izin verirse. Aldığı kadar da su koyacağız. Su yok. Suyu üstünü basana kadar suyumuzu dolduracağız. Ve dolmadı, biraz daha istiyoruz. Bakın sevgili dostlar, tam olarak suyunu doldurdum. Şimdi ağzına da kereviz yapraklarımı koyacağım. Şöyle bakın. Şu ötekileri de ver kızım. Hiç bozulmamasını ve besler. Gerçekten çok güzel besliyor sevgili dostlar. Ayrı bir tat veriyor.
Bu arada kapanış konuşmanı yapabilirsin.
Dur, üstüne bir kaşık da tuz koyacağım.
Ha, bilmiyordum.
Evet. Şimdi bunları koyduktan sonra ağzına gelen yere bir kaşık tuz koyacağım. Ki turşumuzu sağlam tutsun.
Peki.
Biliyorsunuz turşumuzu besleyen tuzdur sevgili dostlar. Onun için şöyle üstüne 1,5 kaşık tuz koydum.
Hadi 2 kaşık oldu.
Evet. Şimdi kapatıyorum bakalım. Allah izin verirse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım benim elim değil, Fadıma anamın eli. İnşallah Ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Hem bize hem de yapacak olan herkese, izleyenlere de, izlemeyenlere de Allah razı olsun. Herkesin gönlüne göre versin. Bak çok güzel kapandı vallahi, hiç hava almayacak.
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz? Yapacak olanlara kolay gelsin diyoruz. Yiyecek olanlara afiyet olsun diyoruz. Ve turşumuzu şöyle bir altı üst çeviriyoruz ki, şöyle bir yuvarlıyoruz ki iyicene karışsın diye. Beni izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar turşumuzu yaptık. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz.
Hadi bakalım malzemelerle başlayalım.